Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü konuğumuz Sayın Emre Ar. Emre Ar, Türkiye'nin en büyük vakıf üniversitesi olan Aydın Üniversitesi'nin Karadeniz Koordinatörü. Emre Bey eğitim konusunda donanımlı e, uzmanlarımızdan bir tanesi ve yarın sınav var. Sınavla ilgili konuşacağız. Sınav stresiyle öğrencilerin neler yapması gerektiği konusunda kısa bir mini röportajımız olacak. Emre Bey, bu yoğunlukta kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler Erdal Bey. Ben teşekkür ederim. Ee, üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlara bu konuda da destek olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Şimdi e, Sayın Ar, e, yarın çocuklarımız hepsi büyük bir heyecanla e, bir sınava girecekler. Kendileri, kimileri kendisi için kader sınavı düşünecek ama siz bir eğitim uzmanı olarak, Türkiye'nin en büyük özel üniversitesinin e, bir uzmanı olarak bu konuda bizim çocuklara önerileriniz nelerdir efendim?
Erdal Bey, şöyle başlamak isterim. Ee, üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlar uzun süredir bu sınav için ter döküyorlar, çalışıyorlar. Ee, ve ne mutlu ki e, bu uzun maratonun e, sonuna geldiler. İnşallah yarın ve pazar günü girecek, e, girecekleri sınavlarda e, istedikleri hayallerine, e, hedeflerine, e, kendilerine koydukları hedeflere e, en güzel şekilde ulaşabilirler. Bu konuda şimdiden kendilerine yarınki sınavda, hafta sonraki sınavlarında başarılar diliyorum. E, tabii şöyle de başlamak istiyorum. Biz sürekli sahadayız ve sürekli sahada olduğumuz için de öğrenciler bize sürekli bu sınavla alakalı sorular soruyorlar. Ve son noktaya geldiğimizde en çok sorulan sorularla, e, soruların cevaplarıyla size yardımcı olmak isterim ben bu yayında. Öncelikle şunu soruyor öğrenciler, e, malum e, pandemi dönemi sınav, e, sınav esnasında kendi sağlığımızı nasıl koruyacağız? Bir kere ÖSYM bu konuda iki üç gün önce bir açıklama yaptı. Maske, siperlik ve dezenfektanları isteyenler yanlarında getirebilirler. Ama eğer getirmemişseniz e, ÖSYM tarafından e, binaya girişte size e, dezenfektan ve maske konusunda destek sağlanacak. Bunun yanında yine daha önceki yıllarda olduğu gibi e, kalem, silgi, kalem tıraş gibi ihtiyaçlar ÖSYM tarafından karşılanacak. E, eski kimlik belgesiyle öğrenciler sınava girebilirler. Yeni kimlik belgesiyle ya da pasaportlarıyla beraber de sınava girebilirler. Burada e, sakın şunu e, düşünüp panik yapmasınlar. İşte benim fotoğrafım eski, işte ben o zaman gözlük takıyordum, şimdi takmıyorum, saçlarım uzundu, kestirdim. Bunun gibi çeşitli küçük noktaları ÖSYM bu sene e, hiçbir şekilde problem, problem etmeyecek. E, yine şu konuda çok e, soru geliyor. Sınav, e, sınav giriş kağıdımı, e, kartımı renkli ya da renksiz çıktı almam önemli midir? Hayır, önemli değildir. E, renkli ya da renksiz alabilirsiniz. E, bu tabii sınava giriş esnasına kadar e, dikkat etmesi gereken hususlar öğrencilerin. Tabii yarın sınav, öğrenciler şu dakikadan sonra nasıl sınav hazırlanmalılar? Bir kere mümkün olduğunca asla ve asla uzak dursunlar, uykusuz kalmasınlar. Çünkü e, yarın sabah kalktıklarında bu uykusuzluk onlara e, bir eksi olarak dönebilir. E, özellikle burada velilere de bir şey söylemek istiyorum. Velilerimiz, annelerimiz, babalarımız, tabii anlıyorum e, çocuklarını çok sevdiklerinden ötürü böyle davranıyorlar ama emin olsunlar ki zarar veriyorlar. E, evde sınav var diye olağanüstü hal ilan etmesinler. Normal rutin hayat nasılsa aynı o şekilde öğrencilere davranmalarına, çocuklarına davranmaya devam etsinler. E, onları motive etsinler, telkinde bulunsunlar ama bunu abartmasınlar. Ee, öğrenci arkadaşlarımız sabah kalktıklarında soğuk suyla yüzünü yıkasınlar, bol bol yıkasınlar. Çünkü bu durum e, onların daha dinç olmalarına sebep olacak. E, yine sabah uyandıklarında ağır kahvaltı yapmasınlar. Daha önce nasıl kahvaltı yapıyorlarsa yine o şekilde yapmaya devam etsinler. Çünkü vücudun alışık olduğu bir düzen var. Bu düzene e, uymaya devam etsinler. Yoksa sınav esnasında e, fizyolojik açıdan sıkıntı yaşayabilirler. E, sınav e, ilk sabah oturumu saat on on beşte ve ÖSYM açıklamasında saat ondan sonra binaya kimseyi almayacağını duyurdu. Öğrenci arkadaşlarımıza e, buradan e, bir uyarıda bulunmak istiyorum. En az bir saat, bir saat on beş dakika öncesinden bina salonunda, e, sınav binasında bulunmalarını e, öneriyorum. Öğleden sonraki oturum için de on beş otuz binaya son giriş süresidir. E, biliyorsunuz bu pandemi sebebiyle T Y T yani ilk oturumun süresi yarım saat uzatıldı. yüz otuz beş dakikaydı, yüz altmış beş dakikaya çıkartıldı. Fakat A Y T ve yabancı dil testinde herhangi bir şekilde süre e, uzatımı olmadı. A Y T e, yüz seksen dakika, yabancı dil testi ise yüz yirmi dakika. Bu konuda yine öğrencilerimizi uyarmak istiyorum. E, yine e, heyecanlı ve odaklanmayı düzenlemeye yarayan en kolay şey sınav esnasında doğru nefes almaktır. E, mutlaka öğrenci arkadaşlarımıza, rehber öğretmenler ya da öğretmenleri e, doğru nefesin nasıl alacağını yönünde yardım, e, bir telkinde bulunmuştur. Sınav esnasında ve sınavdan önce öğrenci arkadaşlarımız bunu mutlaka yapsınlar. Yine e, çok önemli bir nokta var. Ben bu konuda öğrenci arkadaşlarımıza yine bir kula-, kulaklarına küpe olmasını istiyorum. Şunu unutmasınlar. E, sınavda e, mutlaka bütün soruların bir zorluk düzeyi vardır. Ve ÖSYM'nin yapmış olduğu bütün sınavlarda her zaman şu vardır.
Evet.
yüzde on çok kolay, yüzde yirmi kolay, yüzde kırk orta, yüzde yirmi zor ve yüzde on çok zor. Şunu da unutmasınlar yine e, Bütün adayların kendilerine ait özel bir e, kitapçığı vardır. Yani e, soru kitapçıkları.
Evet.
Herkese farklı farklı sıralama vardır.
Evet.
Bir adayımıza e, ilk dört sorusu en zor sorular gelebilir. Bu, bu adayımız e, bu sorular tabii otomatikman yapamayabilir bunları, zorlanabilir. Sakın stres yapmasın çünkü bu yüzde onluk çok zor sorular onun ilk dört beş sorusu olabilir. Panik yapmasın, sınavı yönetebilsin. Hemen e, doğru düzgün bir şekilde nefesini alsın, sakinleşsin ve e, sorulara takılmadan e, bir sonraki sorulara geçiş yapsın. Çünkü bu daha sonra e, o soruya döndüğünde ona çok daha fazla yardımcı olacaktır. Bunun yanında cesur olsunlar, uzun veya şekilli sorulardan asla korkmasınlar. Çünkü bu sorularda yeterli açıklama verilir ve genelde kolay soru olurlar. Her soruya şans versinler. Okumaktan asla vazgeçmesinler. Bütün soruları okusunlar. Bırakmayı bilsinler. Sorularla inatlaşmasınlar. Soruyla inatlaşıp kazanan hiçbir öğrenci ben görmedim. Ya süresi ya süreden kaybeder. Evet, soruyu çözer ama çok süre kaybeder. Ya da e, hem süre kaybeder hem soruyu çözemez. Soruyu çözemediği için de motivasyon düşüklüğü olur. O yüzden sorularla inatlaşmasınlar. İki defa çözmeye çalışsınlar. Sorular olmuyor mu? İşaret koysunlar ve e, testi bitirdiklerinde tekrar o soruya geri dönerler. Bu konuda da öğrencilerimi uyarıyorum. E, vücutlarını rahatlatsınlar. Sınav esnasında küçük esneme hareketleriyle e, vücutlarını rahatlatabilirler. Ve e, aynı zamanda bu soru çözdükçe üzerlerinde e, gelen bir yorgunluk olacak. Bunu da bertaraf etmiş olacaklardır. Yorum sorularına kendi e, yorumlarını katmasınlar. Yani ne demek istiyorum? Soru kendi bakış açısına göre değil, e, soruda sizden e, istenen şekilde yorumlamalı öğrencilerimiz. Özellikle Türkçe ve sosyal e, derslerindeki sorularda e, metindeki düşünceye sahip olmayabilirler. Fakat metinde, soruda metinden ne istendiği e, soruluyor. O yüzden metine odaklansınlar. E, sayısal testlerde mutlaka ve mutlaka kağıt üzerine soru çözsünler. Çünkü her ne kadar soru kolay olsa da e, orada bir işlem hatası yapmamaları adına e, kağıtlara soru, kağıt üzerinde sorularını çözsünler. E, böyle özellikle öğrenci arkadaşlarım çok yapıyorlar. E, deneme ya da o e, dersin testi bittikten sonra optik forma cevaplarını geçiyorlar. Bundan uzak e, dursunlar. Çünkü bu sistem kaydırma yapmayı e, teşvik eden bir sistem. Mümkün olduğunca dört ya da sekiz soruda bir e, optik forma cevaplarını geçerlerse hem daha hızlı olur. Böylelikle ufak ufak dinlenmiş olurlar. dört, dört ya da sekiz soruda bir dinlenirler. Hem de kaydırmayı engellemiş olurlar. Ve e, son bir önerim de sürekli süreleri kontrol etmesinler. Bu onlarda paniğe sebep olacaktır. Böyle her sayfa çevirdiklerinde e, ne kadar sürem kaldı diye bakarlarsa öğrenci arkadaşlar için daha iyi olacaktır.
Evet. Çok teşekkür ederim. Aslında soracak hiçbir şey bırakmadınız Emre Bey. Ee, biz de sizin dileklerinize katılıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım ve dilerim e, bu yıl gençlerimiz e, herkes gönlünden istediğini kazanır.
Ben teşekkür
Ye, e, yeni hayatlarında başarılar diliyoruz.
İnşallah.
Size de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Erdal Bey. Ee, tekrar Haber üç yüz altmış beş ailesine e, bu konudaki hassasiyetle ötürü teşekkür ediyorum. İnşallah e, bu süreden sonraki tercih döneminde de yine öğrenci arkadaşlarımıza sizlerle beraber güzel bir yayın yaparak yardımcı oluruz.
İnşallah. Teşekkür ederim. İyi günler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.